Bani oğlum, bu zamanlarda da yapacak bir şey bulamıyoruz oğlum, ne yapsak ya? Oğlum acaba Mega Pizza Plex'e yine mi gitsek? Yani burada arkadaşlarımın içine etmiştin, onlardan eşya yapmıştın da. <clears throat> Yani bence Mega Pizza Plex'e tekrar gidebiliriz. <clears throat> Oraya tekrar gidip böyle ne bileyim bir eğleniriz. Ne bileyim, istersen haberleri açayım hani. Olur, aç. Dikkat dikkat sayın seyirciler. <clears throat> Mega Pizza Plex'i Springtrap adında bir yaratık bastı. Herkes, bütün animatronik diye bilinen robotlar kaçıyor. Lütfen evinizde kalın ve çıkmayın. Oğlum Bonnie bize iş çıktı. Yürü la Mega Pizza Plex'e. Hadi. Gitarımı Springtrap'e monteleyeceğim. Gitarımı Springtrap'e monteleyeceğim. Hadi gidelim. İşte geldik ama bir şey görünmüyor ki burada Bonnie. Ben ne olur ne olmaz diye silahımı da aldım. Ama bence bu yetmez. Dur şunu da alayım. Tamam. Çifte yaptım. Ya da Bonnie istiyorsan bunu sen al. Tamam olur, alayım. Tamam aldım. Bir elimde de gitarım var. Springtrap'ın içinden geçeceğim. Bu arada bana bu baltayı verdiğin için sağ ol. Sıkıntı yok oğlum. Ben de ondan en az 2 milyon tane var. O ne lan öyle tavanda? İn, in, in lan aşağı. Spagetti. Ne oldu spagetti? Sırtına baltam mı geldi? Aa, sıkıntılı noktana gelmiş biraz. Neyse. Getir ver lan baltamı. Benim adım spagetti değil. Springtrap. Ne havalı isim koyuyorsun lan. Spagetti. Daşvan. Bani senin bununla bir akrabalığın olabilir mi? Çünkü ben şu an kapitalizmin doruklarını yaşıyorum. Sağ tarafım, sol tarafımda zenginlikten delirmiş Bunny. Sol tarafımda açlıktan gebermiş Bunny var resmen. Yani şimdi zengin Bunny bence bu spagetti Bunny'ye tek atar. Hem gitarı da var. Aynen Aras Kargo. Kardeşim istersen seni Aras Kargo'ya vereyim. Bekle. Alo, Aras Kargo mu? Evet. Ben böyle bir spagetti Bunny vermek istiyorum. Allah'ın spagettisi. Böyle küflenmiş spagetti vermek istiyorum. Tamam, Mega Pizza Plex'e gelin. Yalnız o zamana kadar kalmayabilir, haberiniz olsun. Hadi bay bay. Al lan, verdim seni Aras Kargo'ya. Gelecekler birazdan.
Oğlum seni devlet hastanesinde maskot yapacağım. Sıçtın sen. Seni devlet hastanesinde maskot yapacağım. Yaparsın aynen.
Yaparsın. Aynen. Aynen.
Bani içini aç. Bani içini aç. Hemen. İçine bir şey koymuştum.
Lan karna kılıç mı koyulur?
Bani ateşle. Oğlum sen ne ara uyurken mi koydun benim karnıma bunu? Evet, uyurken koydum. Spagettinin küflenmiş spagettinin kafasına girdi tabi. Küflenmiş spagetti. Spagetti ye bunu. Evet, birkaç noktasını daha kırdım spagettinin. <clears throat> Lan spagetti öldü şimdi. Spagetti oldu şimdi. <clears throat> Bursa Spor, Ördek Spor ve Ferdi Spor çıktı. İki hepsinin birleşimi dev cuguli çıktı. Oğlum yeter artık. Ultimi açacağım. Ulti. Selamın aleyküm. Nasıl? Baltalarımın tadını beğenecek misin bakalım? Oğlum sen ne zamandır böyle 2000 tane balta çıkarabiliyorsun? 2 yıldır. Ye bunu Bursa Spor'la Ferdi Spor ve Çika Spor'un birleşimi yaratığın tekinin cugulesi, ye bunu. Ne oldu lan, yedim baltaları. Oğlum niye bir balta sende kaldı? Oğlum bu benim orijinal baltam, hiç değiştirmiyorum ki. Her zaman geri alıyorum. Bu benim orijinal baltam zaten. Bir ara balta roket atar oldurmayı, bir ara balta roket atarı yapmayı düşünüyorum. Bu baltalardan sıkan bir roket atar yapmayı düşünüyorum. Bunu yapmamı istiyorsanız kanala abone olmanız gerekiyor ama. Neyse geç burayı. Şimdi sorun ben bunlara ne yapacağım? Spagetti kurumuş, çürümüş spagettiyi ne yapacağımı biliyorum. Onu çöpe atarız. Bu her şey birleşimi kafasız, üç kafalı Minecraft'tan çalmış Wither Cuguliti de. Minecraft'tan çalındıkları Wither Cuguliti de. İşte ne bileyim buraya heykel yap. Dur ben bunları ne yapacağımı biliyorum. Evet, bunun altında kapladım. Spagettiyi çöpe attım. Ama daha yapacağımız bir iş var. Bir dakika. Oğlum gir bu çamaşır makinesine. Tamam şimdi çalıştır. İşte şimdi tam evimize koyabileceğimiz bir süs oldu. Baksanıza çekti ve küçüldü.
Benim planım da buydu. Hadi artık eve. Bir de oğlum ben geldim şimdi bu Bursa Spor Cumhuriyeti'ni hackledim. Artık o da bizden. Değil mi Freddy? Evet. Artık ben de sizdenim. Ama şu Bursa Spor Cumhuriyeti'nin kafasını çıkartın benden. Neyse hadi yataklara gidelim. Yeni yataklar yaptırdım. Oğlum normalde spagettiden yatak yapacaktım da çürümüş spagetti çok kötü kokar. Uyuyamayız bir de rahatsız eder diye böyle yeni <clears throat> yataklar yaptırdım. Hadi iyi geceler.